Herkese yeniden merhaba. Hatırlarsanız önceki videomuzda Kaan zıpkalı çayır biçme motorunu monte etmiştik. Bu videoda ise çalıştırıp deneyeceğiz. Videonun sonunda ise kullanım, kolaylık, yapılan iş bakımından zıpka mı yoksa tırpan mı daha iyi sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Videoyu çekmeden önce zıpkanın kullanıcı yorumlarına bakmıştım. Ee, şimdi sizlerle birlikte de bunu test edip denemiş olacağız. Yığılmalardan bahsediyordu. Bakalım yığılma yapıyor mu, yapmıyor mu? Gördüğünüz gibi her yer diken içinde, diken.
Çalıştıracağımız alan burası.
Bence buraya zaten tırpan girmez.
Bakalım. Ne oldu?
Aa, diken battı.
Çalıştırmadan önce karışık gibi görünen bu kolları açıklamak istiyorum. Motorumuz bildiğiniz gibi yedi beygir benzinli makineleri nasıl çalıştırıyorsak öyle çalıştırıyoruz. Açma kapamayı açtık. Aşağıda ciglemiz var. Cigleyi ileri ittirdik. İpi asıldık. Çalışınca cigleyi yerine ittireceğiz.
Burayı unutmayalım.
Vitesin konumu. Vites şu an ilerideyken buna bastığımız zaman tekerler geriye doğru hareket ediyor. Bıçakta hareket yok. Bunu bırakıyoruz. Buna bastığımız zaman ileriye doğru hareket ediyor. Yine bıçakta hareket yok. Bunu geriye çektiğimiz zaman hah, şu an olduğu gibi, şu an oldu. Bu tık sesini duyacağız. Geriye çektiğimiz zaman şuna bastığımızda tekerlerle bıçak aynı anda hareket ediyor ve teker, e, bıçak kesim yapmaya başlıyor. Bıraktığımızda ise duruyor. Bıçağın kesim hızına göre tekerde ağır ağır dönüyor. Önceki videomuzda demiştik ki mili, tekeri mile takarken elinizde götürdüğünüz zaman bunu mutlaka dış tarafa takın. Eğer çalıştırıyorsanız direkt mile bağlayın demiştik. Bunu bu videoda da görmüş olacaksınız.
Direkt mile bağladık.
Şu an mile bağlı. Ve deniyorum. Asılıyorum, dönmüyor bile. Çünkü motor çalışmıyor. Mümkün değil, hareket ettiremezsiniz. Bu gördüğümüz alana şu an başlıyoruz. Annem çok sevinecek.
Ben de sevineceğim ya. Ne biçim dikenler var. Oraya girme.
Ha?
Oraya girme.
Sen git. Sadece ayçiçeğini kesmeyeceğim, geri Tüylü her şeyi çok güzel.
Kaç dakika sürdü?
beş dakikada hallettin.
Vallahi billahi.
Ben çok beğendim.
Oh.
Kesinlikle çok beğendim.
Gerçekten çok güzel oldu. Bunu çapayla, pardon, el çapasıyla veya tırpanla yapmaya kalksak mümkün değil.
Tırpanla. Tırmıkla mı alacaksın?
Tırmıkla biraz bir işi gösterelim, ne olmuş ne bitmiş.
Keşke açmasaydık burayı.
Neyi? Niye açmasaydım?
Benim tanıdığım annem burayı sürdürür.
E, yirmi birisi de burada deneriz veya yirmi üçü.
Tüh. Kadına ekim alanı açtık ya.
Olsun. Bazı yerlerde diken battı. E, o yüzden ucunu kaldırmak zorunda kaldım.
Kesinlikle çok ama çok beğendim. Hiç öyle abartıldığı gibi vay yığılma yapıyor da işte neydi, kesinlikle almayın bilmem ne. Ben buna katılmıyorum. Çok çok mantıklı bence.
Şimdi yığımı yaptı yapmasına problem değil.
Ama öyle abartılacak bir şey yoktu ki.
Heh. Ve e,
Kaldı ki dikendi yani. Koca koca dikenlerdi.
işte sırf bu yüzden alınır. Şimdi dikenli haldeyken tekrar sürdüğümüzde burayı, bu dikenler tekrar çıkacak.
Bir de tırpanda başlık değişimi var. Öyle değil mi?
Evet. Ve yıpranıyor, eskiyor sürekli. Zıpkada böyle bir şey mümkün değil.
İkincisi bıçaklar birbirine zıt yönde olduğu için daha güzel bir kesim yaptı. Bence ben çok beğendim yani ilk haliyle kıyasladığımda muhteşem bir şey oldu vallahi.
Ama hayır, beş dakikada yani vakitten şu tasarrufa bakar mısın?
Şurada da var. Bak burası kaldı.
Ayçiçeği bir kendine geldi, baksana.
Bu arada arkada da var. Ee, sen birkaç tane mısırı katletmiş olabilirsin.
Olsun, mısır çok önemli değil de şu büyümüş ayçiçeği.
Şurada da bir tanesini zedelemiş olabilirsin.
Ayçiçeğini mi?
Evet.
O küçüktü.
Annem için hepsi büyüktür.
Tamam, görmediyse problem yok. Daha derin de kesebilirdim. Dediğim gibi diken battığı için.
Şey, bir kez daha yapalım mı? Videodan sonra.
Deneyelim istersen, fark etmez. İstersen videoyla bir daha yapalım.
Yok, videodan sonra bir kez daha yapalım. Şunları da alır mı?
Alır alır. Burayı da eker değil mi?
Eker, Allah aşkına oraya karışma lütfen.
Alıverelim de eksin ya.
Oh.
Şunu iyice ettireyim ben. Aynen öyle. Harika bir iş.
Ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Hatta şimdi video açıkken, tamam video açıkken bir kez daha buradan bir gidip gelelim.
Şurada da var bak. Şurada da var. Bak şurada da var.
Gördüm bebeği, oraya girmeyelim. Video açıkken bir kez daha gidip gelelim. Olur mu?
Olur.
Tamam, boş ver sen onu yap. Hemen şurayı da alıyorum.
Bu arada bahçemizi görelim. Bahçe değil aslında da. Toprak da iyi değil demiştim daha önceki videolarda. Taş, say yani. Say toprak. Biz üzerine toprak çektik.
Başlıyorum.
Geldim geldim. Kenara çek, hortumun kenarında.
Efendim?
Hortumun kenarında.
Hortumu komple kaldırmam lazım. Boşver. Risk almayalım. Tek kelimeyle bayıldım. Bu kadar.
Çok beğendim. Kesinlikle çok beğendim.
İkinci geçişim daha da bir fark etti.
Muhteşem oldu.
Tam derinden gidince tırpanla bunu yapamaz. Bu kadar derinden gidemez.
İmkansız.
Sırf diken için bile alınır.
Vallahi ben çok beğendim.
Evet. Bu videomuzda zıpkayı denemiş olduk. Dikenlerden de kurtulduk bu vesileyle. Ee, yorumlarda bahsedildiği gibi mi? Evet, yığılma yapıyor. Biz şimdi diken aldık sadece. Bu kullanıcılar genelde tarımla uğraştığı için ne yapıyorlar? Ekin biçmeyi deniyorlar. Sarsıyor tabii ki ekini de. Ekin zıpkayla çok şey olmaz ama çayır biçiyorlar hayvanlara yedirmek için, yığılma yapıyor. Ama biz memnun kaldık. Takdir sizin. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.